Computex 2025'te Palit standında çok güzel bir kasa gördüm arkadaşlar. Ki Palit'in Asya ülkelerinde en çok satan 3 ekran kartından biri olduğunu da söyleyeyim. Buraya dev gibi bir stand yapmışlar ve şu arkamda duran kasayı da sizlerle paylaşacağım. Şöyle standı da göstereyim sizlere arkadaşlar. Dev gibi ta arkaya kadar uzanıyor. Adamlar burada muazzam bir mod yapmışlar gerçekten. Ekran kartını kılıcın içine yerleştirmişler. Harbiden efsane görünüyor. Tasarım ve boyama muazzam. Tabi Palit'in ekran kartları tasarımıyla da çok beğeniliyor arkadaşlar. Şöyle GameRack RTX 5000 serisini görebiliyorsunuz. Gaming Pro'lar var. Infinity serisi fiyat performans odaklı modelleriydi. Bizim ülkemizde de neydi? Game Garage zaten satıyor bu ürünleri. Şurada Phantom, Phoenix, Ghost, yani seçenek bol bol var. Palit ekran kartıyla toplanmış kasalar hemen buraya dizilmiş. Asıl mekan burası. <laughs> Modifiye edilmiş diğer Palit ekran kartlarını da görün arkadaşlar. Burada da Doom The Dark Ages temalı kasasını görüyorsunuz. Temalı dedim ya, temalı diyeyim. İçine zaten Lian Li'nin fanlarını, LCD ekranlı fanlarını eklemişler. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şu oyunu ben de alayım da bir an önce oynayayım. Fakat şu görsel şölenin olduğu yere doğru tekrardan ilerleyeyim. Şöyle canlı olarak göstereyim. Palit, Yuan firmasıyla beraber standı ortak yapmışlar. Burada Yuan firması genelde yapay zeka tabanlı ve robotik cihazlar üretiyor. Capture kartları falan ne ararsanız mevcut arkadaşlar. Hatta şurada Smart Healthcare olarak yazılmış Nvidia Holoscan desteği mevcut ki bunu tıp alanında kullanıyorlar arkadaşlar. Yani Nvidia'nın aslında yeni yapay zekası her yerde. Size öyle diyeyim yani ve Palit standı zaten Nvidia'nın en büyük iş ortaklarından biri olduğu için de burada bir güzel sergilemesinde reklamını da yapıyorlar arkadaşlar. Palit deyip geçmeyin yani. Boş bir firma <laughs> değil kendisi. Oradaki ekranda 3 boyutlu izleyebiliyorsunuz. Yani şu an ameliyat yapıyor. Hasta içeride yer alan şekerleri diyeyim, onları tutup alıyorlar. Yani çok acayip bir deneyim bu. Bildiğin ameliyat yapıyorsunuz abi. İşte doktorlar bunu kolay kullanıyor ama çocuk bir şeyi 2 saattir almayı beceremedi. O yüzden doktorlara sonuna kadar saygı duyuyoruz arkadaşlar. Harbiden helal olsun adamlara. İşleri gerçekten çok zor.